Benim hiç kardeşim olmadı Emre. Sen bana kardeş olur musun?
Olurum ama annen istemiyor ki.
O benim annem değil. Benim annem öldü.
Anneler hep ölür mü Zeynep ablacığım benim, ha?
Bilmem. İyi anneler ölür galiba.
Benim annem de iyiydi.
Üzülme Emre. Ben sana bakarım. Hadi uyuyalım.
Bu ne?
Değirmen. Buradan su gelip döndükten sonra tekrar devir daim yapıp su geri geliyor.
Kimsiniz?
Benim kızım Ali dede.
Aa, buyur Ali dede. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, biz Nevin'le yarın kirayı getirmeyi düşünüyorduk Ali dede. Biraz eksiği var da.
Sizden kira isteyen mi oldu kızım? Canım sıkıldı evde. Uğrayıp iki laf edelim dedim. Ee, buyur etmeyecek misin?
Affedersin Ali dede. Buyur.
Ee, eh.
Öpeyim efendim.
Hoş geldin Ali dede, öpeyim ben de.
Hoş bulduk. El öpenleriniz çok olsun evlatlarım.
Tam çayı getirmek üzereydim. Size de bir bardak hazırlayayım mı?
Getir kızım getir. <laughs> Ne demişler? Gönül ne çay ister, ne çayhane. Gönül sohbet ister, çay bahane. <laughs> Her şeyin değeri parayla ölçülmez kızım. Hı hı. Bu dairenin kirası para değil, hayırdır, sevaptır. Bana sevap kazandırdığınız için asıl ben size para ödemeliyim. Hele hele beni hastaneye götürmeniz, başımda beklemeniz unutulacak şey mi?
İlahi Ali dede, o insani bir görev.
Eh, bu da insani görev. <laughs>
Ne demek mümkün değil? Ben size bunun için para ödüyorum avukat efendi.
Ama Metin Bey, amcanız o çocuğu resmen nüfusuna geçirmiş. Noterle de görüştüm.
Çocuğun canı cehenneme. Ölen ölmüş işte. Daha ne istiyorsunuz?
Bu şimdilik bir ihtimal efendim. Adli tabip raporunda kesin bir ifade kullanmamış. Biraz daha zaman lazım. Eğer çocuk ortaya çıkmazsa bir dava açabiliriz.
Zaman yok. Bu meselenin bir an önce çözülmesini istiyorum. Çocuk yaşıyorsa bile ortaya çıkmamalı. Gerekirse adli tabibi bile satın alabiliriz.
Aman Metin Bey, siz ne diyorsunuz?
Ne dediğim ortada. Bu mirasa sahip olabilmek için elimden geleni yapacağım. İşte o kadar.
Ee, demek misafirleriniz gittiler ha?
Gittiler Ali dede. Yüreğimde bir yangın bırakarak gittiler.
Görüyorum ki bu hadise sizleri çok üzmüş. Ben de çok üzüldüm ama... Niye seviniyorum biliyor musunuz? Demek hala yüreği yanabilenler var aramızda. Demek hala şefkat ve merhamet taşıyanlar var. Ben etrafıma baktıkça yüreğinde duygu taşıyan, bir başkası için üzülebilen kalmadı sanıyordum.
Ali dede, kaybolan çocuğun annesi Necla abla öyle mükemmel bir insan ki. Onun konuşmasından, ağlamasından, dua etmesinden, hatta susmasından bile etkilendim. Şefkati, merhameti bana çok şey öğretti.
Cenab-ı Hakk'ın her işinde bir hayır vardır kızım. Ve onun merhameti sonsuzdur. Eğer o çocuk... Adı neydi?
Emre,
Hah, Emre. Eğer Emrecik yaşıyorsa Cenab-ı Allah onu korur. Merak etmeyin. Eğer gerçekten ölmüşse de kabul etmek lazım ki hayırlısı öyleymiş.
eğer yaşıyorsa onu bulup o mübarek anneyi sevindirmeyi öyle çok istiyorum ki Ali dede. Başka hiçbir şeyi bu kadar istemedim.
Madem o kadar istiyorsun, bunun kolayı var kızım.
Kolayı mı var?
Nasıl?
Her şeye kadir olan Allah'tan yardım isteyeceksin. Ama yardım isterken de onun sevdiklerini araya koyacaksın.
Yani Ali dede bilmece gibi konuşuyorsunuz. Bu dünya işi değil ki araya birilerini koyalım.
Bak kızım, Cenab-ı Allah sevgili kullarının hatırını kırmaz. Darda kaldıkça, bir isteğin oldukça git türbeleri dolaş. Eyüp Sultan, Murad-ı Münzevi, Aziz Mahmud Hüdayi, Muhammed Emin Tokadi Hazretlerinin kabirlerini ziyaret et. Onların hürmetine Allah'tan yardım iste. Bak o zaman neler oluyor.
Bunu yapacağım Ali dede. Sağ ol.
Ah, bir dakika, bir dakika. Yalnız bu işin bazı şartları var.
Nedir onlar?
O büyüklerin huzuruna edeple çıkmak gerek. Abdest alacaksın, örtüneceksin ve onların faydelerine inanacaksın.
İnandım bile. Yarın abdest alıyorum, örtünüyorum ve gidiyorum.
Ah şöyle! Beni de sevindirdin kızım. Allah ne muradın varsa versin. Hadi, hayırlı geceler.
Necla abla da böyle dua ederdi. Allah ne muradın varsa versin derdi.
Ah. Hı hı. Vay be. İşe bak.
Şşt Rüstem, uyan uyan! Uyan be! Elim veledi malı götürüyor, sen hala uyuyorsun be!
Ha, ne oldu abi? Tam bir deste parayı götürüyordum.
Bırak şimdi rüyayı be! Hani senin kaçırıp bana getirdiğin bir çocuk vardı ya!
Ha, şu.
Ha.
Ne olmuş?
Oku da bak ne olmuş.
Vay be! İşe bak! Sanki çocuğu zengin etmek için kaçırmışız.
Hmm. Bu durumdan yararlanmak lazım.
Yararlanmak mı? Nasıl?
<laughs> Saksıyı çalıştırsana sersem. Birisi çocuğu kaçırmış olabilir. Murat Bey'in yeğeni çocuğun ölüsüne kaç para verir? Bir düşünsene.
Aa, sahi ya!
Sahi tabii. Hem bizim avantajımız var. Çocuğu tanıyoruz. Bundan sonra olayları dikkatle takip etmeliyiz. O küpürü kes sakla.
Deniz çok güzel Zeynep abla.
Evet ama çok derin, senin benim boyumu aşar.
Ne zaman balık yakalayacağız?
Ona babam karar verir. Balık nerede çoksa orada durur.
Hey çocuklar, hazır olun, balığa başlayacağız.
Tamam baba.
Olanları duydun mu komşu?
Yo, hayrola ne oldu?
Meşhurlardan birisi şu bizim araba yolunda kaza yapmış. Bir de kayıp çocuktan söz ediyorlar.
Ya hiç duymadım. Kim anlattı bunları sana?
Kim anlatacak? Gazeteler yazıyor.
Eh, verirsen ben de okumak isterim.
Sözü mü olur al oku. Ben akşam uğrar alırım. Bilirsin bizimki akşam olunca gazetesini okumadan duramaz.
Sen hiç zahmet etme. Ben Zeynep'e yollarım gazeteni.
Oldu tamam.
Bak bunları ben tuttum.
Aferin sana. Şimdi bunların hepsini ayıklar, pişirir, bir güzel yeriz. Oldu mu?
Oldu.
Ay sen ne tatlıymışsın meğer.
Emre'nin bizimle kalmasına izin veriyor musun anne?
Tabii, tabii ki bizimle kalacak.
Teşekkür ederim anne, teşekkür ederim.
Hadi sen bunları mutfağa götür. Ben de Emre'yle sohbet edeyim.
Hı hı.
Senin babanın adı neydi bakalım?
Hangi babam?
Canım, şu arabasına bindirip seni gezmeye götüren.
Hı?
Murat mı?
Evet Murat.
Hadi içeri git Emre, Zeynep ablana yardım et. Hadi canım, hadi.
Ne o hanım? Hayırdır inşallah, bugün neşen yerinde.
Yok canım, sana öyle geliyor, ver bakalım.
Allah Allah. Demek öyle ha. Milyarder olduğundan haberi bile yok. Heh, neye yarar ki? Zavallı çocuk. Kimsiz, kimsesiz kalmış.
Ne demek? Biz ne güne duruyoruz? Sen amcası, ben teyzesi değil miyim Emreciğim?
Emrecik ha. Daha dün eve almam diye kıyameti koparırken şimdi ne çabuk sevgili Emreciğin oldu.
Karışma sen. Balıklarınla uğraş. Senin tuttuğun üç beş balıkla karnımızı zor doyurabiliyoruz zaten.
Perihan, söyler misin niyetin ne senin?
Ne olacak? O çocuğun milyarlarının birazına da biz sahip olsak fena mı olur?
Çıldırdın mı sen? Hem nasıl olacak bu, söyler misin?
Çok kolay. Gazetede okudum. Şimdi mirasın sahibi bu çocuk ama eğer bu ölürse bütün miras o adamın yeğenine kalacakmış.
Emre, şşt Emre, uyan kardeşim, Emre, şşt.